Pıspıtı Hanım ve Keven Kirpi Bey. Bütün çoraplar paketlenmek için rayın üzerinde ilerliyormuş. Çalışanlar üzerinde kirpi resmi bulunan çorapları zımbalıyorlarmış. Çoraplardan Keven Kirpi Bey rayın üzerinden geçerken bir çorap dikkatini çekmiş. Bu çoraptaki kirpi kendi halinde sessiz sakin olduğundan etrafındakiler ona Pıspıtı Hanım derlermiş. Asaleti ve zerafeti her halinden belliymiş. Keven Kirpi Bey gözlerini Pıspıtı Hanım'dan alamıyormuş. Pıspıtı Hanım da ondan. Onlar çorap fabrikasında gözleri birbirlerinden başkasını görmezken sürekli ahlayıp vahlayan bir çorap varmış. Bu çorabın sustuğu görülmediğinden adına Dırdır Hanım demişler. Hep hastalıklarından bahseden çorap sürekli ahlayıp vahlıyormuş. Yanındaki çorap ise aslında onu fazla dinlemiyormuş. Her yakınmasına vah vah, tüh tüh diyormuş. Keven Kirpi ve Pıspıtı Hanım'ı etrafındaki gürültü bile etkilemiyormuş. Tek istedikleri birbirleriyle çift olmakmış. Çoraplar çift olmak için rayın üstünden geçerken bir işçi Pıspıtı Hanım'ı eline almış. Keven Kirpi Bey dikkat kesilmiş. Pıspıtı Hanım ile eş olabilmek için işçiye beni seç diye seslenmiş. Pıspıtı Hanım da yalvaran gözlerle işçiye bakıyormuş. Hiçbir şeyden haberi olmayan işçi Pıspıtı Hanım ile vah vah tüh tüh beyle çift etmesin mi? Pıspıtı Hanım'la Keven Kirpi Bey göz göze gelmişler. Bu çiftin birbirlerini gördüğü son anlarmış. Paketlenen çoraplar satılmak üzere arabalara yüklenmiş. Her biri şehirdeki dükkanların raflarında yerlerini almışlar. Bu yolculukta Keven Kirpi Bey Pıspıtı Hanım'dan ayrılmanın hüznünü yaşarken üstüne üstlük bir de anlaşamadığı Dırdır Hanım'la çift olmanın sıkıntısını çekiyormuş. Paketlenen çoraplar arabalara yüklenmiş. Daha sonra çoraplar satılmak üzere raflardaki yerlerini almışlar.
Kader ağlarını örerken başımıza neler geleceğini kim bilir? Bir bakarsın hayatta kendini gülerken ağlamış, kederliyken de güldürüverirmiş. Bizim kahramanlarımız olan çoraplarımız da Pıspıtı Hanım ve KEVEN Kirpi Bey'e işte tam da böyle olmuş. Rafları süsleyen KEVEN Kirpi Bey, Pıspıtı Hanım ile birbirleriyle karşılaşmışlar. Birbirleriyle bakışan çoraplar mutluluk ve hüznü bir arada yaşıyorlarmış. Çünkü birbirlerine hem yakın hem de bir o kadar uzakmışlar. Çocuğuna bir anne Keven Kirpi'nin olduğu çorabı eline almış. Tam da Pıspıtı Hanım'a kavuşmuşken tekrar sonsuza kadar ayrılmayı düşünemiyormuş bile. Çorap seçen kadın diğer çoraplara bakarken ani bir kararla Pıspıtı Hanım'la Vah Vah Tühtür Bey'le çift olan çorabı almasın mı? KEVEN Kirpi Bey umudunun son bulduğu bir anda aynı poşette Pıspıtı Hanım'la olmak ne garipti. Çocuğuna çorap seçen annesi kızına o kadar güzeldi ki aynı çoraptan iki tane aldım demişti. Eline kirpi desenli çorapları alan küçük kız çoraplarını çok sevmiş. Çocuk çorapların ikisini de birden açmış. Kirlenince yıkanmasını beklemeden diğer çorabını giyermiş. Kirpi desenli çorapları ayağından çıkarmak istemezmiş. Annesi küçük kızın çoraplarını toplarken bazen KEVEN Kirpi Bey'le Pıspıtı Hanım'ı, bazen de Tühtüh Bey'le Dırdır Hanım'ı eş yaparmış. Günler böyle geçip gidermiş. Pıspıtı Hanım ve KEVEN Kirpi Bey birbirleriyle eş olduğunda dünyalar onun olurmuş. Dırdır Hanım ve Tühtüh Bey her zamanki gibi hiçbir şeyden hoşnut olmazlarmış. Çoraplardan önce Vah Vah Tühtüh Bey ile Dırdır Hanım eskimiş. Küçük kız çok sevdiği çorapları sürekli giyermiş. Durum böyleyken Pıspıtı Hanım ile KEVEN Kirpi Bey çabucak eskimiş. Yavrucak o kadar üzülmüş, o kadar üzülmüş ki annesi çocuğunun üzülmemesi için bir çare düşünmüş. Küçük kızın annesi almış eline iğne ipliği. KEVEN Kirpi ve Pıspıtı Hanım eskiyen parmak yerlerinden kesmiş. Onları kızının oyuncak bebeklerine elbise olarak dikmiş. Pıspıtı Hanım'ın tek dileği sadece sevdiğinin omzuna başını koymaya istermiş. İste eskiyince o da olmuş.
Diğer yandan Vah Vah Tüh Tüh Bey'le Dırdır Hanım her zamanki gibi hayatlarından memnun değillermiş. Dırdır Hanım, "Of of, sıkıldım. Şöyle bir kafamı dinlesem de kimseyle eş olmasam" demiş. Vah Vah Tüh Tüh Bey de, "İsabet olmuş. Ne demişler? Azıcık aşım, kaygısız başım" demiş. Dırdır Hanım her zamanki gibi din, dinleyeni olup olmadan, umursamadan sürekli dertlerinden bahsetmiş. Böylece seçimlerini, hayatlarını yalnız başına geçirmekten yana kullanmışlar. Küçük kızın annesi Vah Vah Tüh Tüh Bey'le Dırdır Hanım'ı eline almış. Sanki onların isteklerini duymuş gibi çocuğuna birbirlerinden ayrı eldiven dikmiş. Vah Vah Tüh Tüh Bey de zaten Dırdır Hanım'ın bitmek bilmeyen hastalıklarını dinlemekten usanmış. Dırdır Hanımsa Vah Vah Tüh Tüh Bey'in kendisiyle ilgilenmediğini hissediyormuş. Kendisini dinlemeden sadece vah vah tüh tüh diyormuş. Eğer dinlese onun için bir şeyler yaparmış. Onlar da yalnız tek başına olmayı istemişler. Küçük kızın elinde birbirlerini görmeden biri sağa, biri sol tarafa bakarmış. Hayat neyi istersen karşına onu çıkartırmış. O yüzden dilediğin söze dikkat etmen gerekirmiş. Onlar yalnızlığı dilemişler, öyle de olmuş. Pıspıtı Hanım bir bebeğe giydirilmiş. Oyuncak adama giydirilen keven kirpinin omzuna koymuş başını. Onlardan mutlusu yokmuş. Küçük kız bebekleriyle her gün oynamış. Pıspıtı Hanım bazen ilk defa karşılaşıyor, bazen de düğünleri oluyormuş. Günleri böyle geçip gitmiş. Pıspıtı Hanım'ın ise tek bir eksiği varmış. O da eskidiği yerden dikildiği için boynu hep bükükmüş. Fakat bazen eksik gibi duran yanlarımız bizi daha güçlü kılarmış. Pıspıtı Hanım'ın boynu keven kirpinin omzundayken mutluluklarına diyecek yokmuş. Böylece bir ömür el ele, göz göze sonuna kadar mutlu yaşamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.